Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Yanımda Berk var.
Evet, bugün Jumbo ile birlikte Ahmet Ankara'ya, ben İzmir'e seyahat edeceğim.
Evet, Pamukkale'ye de teşekkür ediyoruz sponsorluklarından dolayı. Bizim Jumbo'muz Tourismo. Ee, bunu yollarda pek görmedik.
Ve
Yeni yeni ee, yeni olarak Jumbo'ya Tourismo'lar da eklendi son zamanlarda.
evet, yeni araçlardan aynen eklendi.
Şimdi e, sizin için bakalım Tourismo'larda Jumbo e, keyfi nasıl olacak?
Evet.
Berk'in aracı, senin aracın bilmiyorum şu anda.
Şu an bilmiyoruz, evet, bekliyoruz daha aracı.
Ama o da Jumbo'yla İzmir'e gidecek. Ee, onun kanalında da videoyu e, görebilirsiniz. Kanalın ismi neydi Berk?
Berkursen linki aynen açıklamaya bırakırız.
Kanalı o zaman açıklamaya bırakıyoruz. Ee, Berk'in kanalına da gidin. Bakın o da yeni başladı. Yolculuk videoları Berk'in kanalında da olacak. Ee, o zaman şu anda aktaracaklarım bu kadar. Berk yolda, ben de yolda. Kendi videolarımızı çekeceğiz. Yayında olduğu zaman Berk'in kanalına da bakarsınız. Yolda görüşmek üzere. Bay bay.
Premium Beat dot com.
Tamam bir hafta boyunca Ankara'da. Tamam, ben ararım başkanım müsait olduğun zaman. Saat
Selam hocam.
evet, cumartesi günü serbest sen bilirsin. Cumartesi günü serbest. Tamam, bir, bir hafta haberleşelim, bir ara şey deriz başkanım. Tamam başkanım, Allah'a emanet ol, görüşürüz. Hadi eyvallah. Sağ olasın, Allah razı olsun. Sağ ol.
Değerli yolcularımız, Pamukkale Turizm ile keyifli yolculuğa hoş geldiniz. Aracımız mesafeli koltuk uygulaması ile oturma düzeni, yolcularımız arasında gerekli sosyal mesafeyi koruyabilecek şekilde düzenlenmiştir. Bu nedenle seyahatiniz sırasında koltuğunuzu değiştirmemenizi rica ederiz. Tüm araçlarımızda olduğu gibi bu aracımızda sefer öncesinde sertifikalı ürünler ile dezenfekte edilmiştir. Araçlarımızın kabin içi alanları, koltukları, yolculuk sırasında temas edilen tüm yüzeyleri ve bagaj bölümü her sefer öncesinde titizlikle temizlenmektedir. Seyahatiniz boyunca lütfen maskenizi çıkarmayınız. Aracımızda kolonya ve el dezenfektan ürünleri bulunmaktadır. Lütfen giriş ve çıkışlarınızda dezenfektan ile ellerinizi dezenfekte ediniz.
Seyahatiniz sırasında ara duraklarımızda ya da mola tesisinde gerçekleştireceğimiz duraklamalarda gerekmedikçe araçtan ayrılmamanızı, araç dışında ve araca giriş çıkışlarda sosyal mesafe kurallarına dikkat etmenizi rica ederiz. Tüm personelimiz kovid on dokuz tedbirleri hakkında detaylı bilgi sahibidir. Maske, eldiven, yüz siperliği ile sosyal mesafe kurallarına uygun şekilde görev yapmaktadır.
Buyurun.
Görev süresi boyunca periyodik olarak temassız ateş ölçümü yapılmaktadır.
Buyurun.
Hijyenik koşullarda saklanan ikram ürünlerimiz kapalı ambalajlarda tek kullanımlık ürünler ile sunulmaktadır.
Kabin memuru. Efendim Sami abi.
Bu süreçte anlayışınız ve destekleriniz için siz değerli yolcularımıza teşekkür eder, sağlıklı günler ve keyifli yolculuklar dileriz.
Efendim? Efendim? O benim. Efendim?
Bayanlar, baylar, sevgili çocuklar. Pamukkale Turizm'e hoş geldiniz.
Dön Dudullu'ya mı gideyim direkt?
Seyahatiniz süresince güler yüzlü ve tecrübeli araç ekibimiz hizmetinizde olacaktır.
Ankara gidiyorum.
İsteklerinizi üst panelde bulunan ikaz düğmesini kullanarak veya her yirmi beş dakikada bir yapılacak ara kontrollerde memnuniyetiniz için görevlendirilmiş kabin memurumuza iletebilirsiniz.
Ha. Tamam. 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 Hadi sağ ol.
Değerli yolcularımız, lütfen cep telefonunuzu sessiz konuma alınız. Yolculuk esnasında ve otobüsten ayrılırken değerli eşyalarınızı yanınızdan ayırmayınız. Tüm koltuklarımızda emniyet kemeri mevcut olup güvenliğiniz için yolculuk süresince kemerlerinizi bağlı bulundurmanızı rica ederiz. İlgili yasa gereği tüm yolcularımızın emniyet kemerini bağlamalarının zorunlu olduğunu önemle hatırlatırız. Görüşleriniz bizim için değerlidir. İstek, öneri ve görüşlerinizi info et pamukkale nokta com nokta tr e-posta adresimize iletebilirsiniz. Pamukkale Turizm olarak iyi yolculuklar dileriz.
You can tell your requests to the host during the controls he makes in every twenty-five minutes, or you can use the warning button.
Küçük bir arabasını alabilirsin.
Abi.
Küçük bir arabasını alabilirsin.
Evet, aracımızın perondan hareket saati çift sıfır kırk beştir. Aracımızın perondan hareket saati çift sıfır kırk beştir.
Seyahatine yeni başlayan değerli yolcularımız, Pamukkale Turizm'e hoş geldiniz. Seyahatiniz süresince güler yüzlü ve tecrübeli araç ekibimiz hizmetinizde olacaktır. Üst panelde bulunan ikaz düğmesini kullanarak veya her yirmi beş dakikada bir yapılacak ara kontrollerde isteklerinizi memnuniyetiniz için görevlendirilmiş kabin memurumuza iletebilirsiniz. Değerli yolcularımız, lütfen cep telefonunuzu sessiz konuma alınız. Yolculuk esnasında ve otobüsten ayrılırken değerli eşyalarınızı lütfen yanınızdan ayırmayınız. Tüm koltuklarımızda emniyet kemeri mevcut olup güvenliğiniz için yolculuk süresince kemerlerinizi bağlı bulundurmanızı rica ederiz. İlgili yasa gereği tüm yolcularımızın emniyet kemeri bağlamalarının zorunlu olduğunu önemle hatırlatırız.
Herkese Bolu'dan merhabalar arkadaşlar. Şu anda Yedigöller Park'tayız. Yolculuğumuz devam ediyor. Saatimiz üç kırk yedi, on birde çıkmıştık. Güzel bir şekilde Jumbo ile yolculuğumuz devam ediyor. Ee, en son deneyimlerimi aktaracağım. Mercedes Tourismo'da Jumbo nasıl olmuş diye. Şu anda güzel bir şekilde ilerliyoruz. Yolda devam ederiz. Ankara'da tekrardan görüşmek üzere sizlerle.
Hava yağmur var ya, aşırı şey.
Final destination. Please prepare your luggage coupons and belongings and keep your tickets to use the service vehicles. Thank you for choosing Pamukkale Tourism in this trip.
Herkese Aşti'den merhabalar arkadaşlar. Aşti'ye vardık. Şu an saatime bakıyorum. beş elli bir. Yaklaşık altı saat elli bir dakikada İstanbul Esenler'den Aşti'ye ulaştık. Ee, yolculuğumuz güzel geçti. Ee, hem Mercedes'in konforu hem Pamukkale'nin e, Jumbo e, konforu, ikisi birleşince ortaya güzel bir e, sonuç çıkmış araçta. E, ben şahsen beğendim aracı. Güzel bir deneyim oldu Tourismo ile Jumbo benim için. İlk defa e, bu yolculuğu gerçekleştirdim. Daha önce bildiğiniz üzere manlarla gerçekleştirmiştim. Şimdi buna da kısmet oldu. Tekrardan Pamukkale yönetimine teşekkür ediyorum. Otobüs arkada kaldı. E, bu fırsatı bize sundukları için. E, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, siz de Jumbo hakkında neler düşünüyorsunuz yorum yapmayı unutmayın. E, bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Premium Beat dot com.